Coinpara YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Nilüfer Batur. Bugün de Coin Haber'de kripto para piyasasının öne çıkan başlıklarını sizlere aktaracağım. İlk haberimiz Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings'ten geliyor. Kuruluş, Almanya'nın geçtiğimiz günlerde çıkarmış olduğu kripto para yasasına dair önemli bir değerlendirmede bulundu. Kurum tarafından paylaşılan raporda Almanya'daki bazı fonların kripto paralara toplamda 360 milyar euroya kadar yatırım yapabiliyor olması talebi artırabilir denildi. Kripto para sektörünün günden güne popülerlik kazanması şüphesiz şirketleri de Bitcoin konusunda yeni kararlar almaya itiyor. Strike'ın CEO'su Jack Mallers yaptığı duyuruyla Bitcoin çekme özelliğini aktifleştirdiklerini duyurdu. Uygulama Bitcoin işlemlerinde ve fon çekimlerindeki ücretleri neredeyse sıfıra indiriyor. Dev varlık yönetim şirketi Neuberger Berman kripto para hizmeti sunmak adına ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na başvuruda bulundu. 402 milyar dolarlık varlık yönetim şirketi dolaylı olarak kripto ETF'leri üzerinden Bitcoin ve Ethereum vadeli işlemleri hizmeti sunacak. Coin Haber'e Hindistan'da yaşanan büyük bir gelişmeyle devam ediyoruz. Hindistan Bitcoin borsası Unocoin büyük bir gelişmeye imza attı ve kullanıcılarının uygulama içi kuponlar aracılığıyla pizza ve kahve gibi günlük ürünleri Bitcoin'le satın almalarına izin vereceğini açıkladı. Unocoin müşterilerine mobil uygulamada düzenli satın alımlarda kullanılabilecek markalı kupon seçenekleri de sunacak. Singapur'un en önemli bankalarından biri olan DBS Banka, ülkenin mali regülasyon kurumu olan MAS'ten kripto hizmetleri sağlama konusunda yeşil ışık yakıldı. Banka yaptığı açıklamada lisans resmen çıktığında DBS dijital borsası vasıtasıyla varlık yöneticilerine ve şirketlere direkt olarak hizmet verebileceğini açıkladı. Ayrıca bu şirket ve kişilerin de dijital ödeme token hizmetlerine buradan erişebileceklerini belirtti. Coin Haber'in bugün de sonuna geldik. Günün en sıcak ve güncel haberlerini öğrenmek için Coinpara YouTube kanalından bizi takip etmeyi unutmayın.